İnsanlık Çalışması on üç dokuz on iki bin yirmi bir. Yağan ışığın kelama vardığı bir dürümde mutlak kurulları kodlayacak kültü muktediriyette kayda çektiğimiz bir dür-, düreniz biz. Bu yağmuru yağdırmak zordu. Başka bir dünya ve başka bir şavk için mi? Yo yo yo. Muktedir olan, mutlak kayıtlamalar yapan ve toprağa tohumlayan ile bir tek olmak için. Mesut bir dünya kurmaya çabaladık. Mutlak kurullarımızı kayıtladık ve tohumladık. Kök siyahlıkta kelama kaynağa indik. Dirilik kodladık. Kalem olduk ve hasat tamamlanmadan hasat olduk. Şüphesiz ki insan kendi yağmuru ile yaşamı kodlar. Şüphesiz ki insan kelam olur, kaynak olur, diri olur ve kendinden, kendi ruhundan toprağa tohum olur. Dünya planeti için öz geçişler yaptık. Işık kapılarını kodladık. Tahditleri kayıtsızlaştırdık ve dirilikleri kontrol ettik. Bütüne hizmetçiliğimiz mutluluk oldu. Huzurlu bir Türkiye çalışmasında bugün bu yoğunlukta halik olanla hakkın kalemi olduk. Yaşam sıkıntıyı aşanla, hakkın kapısına varanla ve toprağa tohumlayanla oluşan bir çağrıdır. Bu çağrı masamızdakilerle yapılır. Büyük kötülükleri önlemektir bu. Hakka varmaktır bu. Has tahtın tekliğinde kodlanmaktır bu. Ve biz bütün köklerimizle dünya planetine ilahi bir kült olup indik. Yağmurun şarkısı okunur ilim kelamıyla. Yağmurun kervanında halik olunur ve tohum yaşam kelamında hırsı aşırtır ve tahditleri kaldırtır. Mesut bir dünya için çabuk yorulmayanlarla bu çalışma devam eder. Bu çalışmaya kaynak olanlar hırsı aşanlardırlar. Hayra hak olmak, hakkı hakiki dille, diriliklerle dillemek ve tohum olmak mutluluktur her birimize. Açın, açın yaşam kayıtlarınızı okuyun. Ölü planet diye bildiğiniz bu planet has siyahlıkta hak kelamla kodlanmış bir ilahi külttür. Okuyun, okuyun ki anlayın. Çantanız insanlık ilmiyle doldu. Yağmurunuz kelamla kodlandı. Şavkınız aşk kayıtlamalarıyla kodlanıp muktediriyeti tohumladı. Biz bu planete ikrar ile indik.
Biz bu planete ikmal tamamlamaya değil, ikmalleri olanları kodlayıp, tohumlayıp yarınlara katmaya indik. Biz cana can olan, kelama hak olan, yolu kodlayanlarlayız burada. Huzurlu bir Türkiye için bu çalışmayı yapmaya, çalışmayı kodlamaya ve bu çalışmayı hakikiyetle dinlemeye devam ediyoruz. Her ilim kalemi bilgelik kodudur. Her ilim kalemi hakkın kaynağında tahditsizdir. Her ilim kalemi kelama hak olan ve tahditli olmayan şavktır. Bugün dünya insanlığına kelam öğretilmektedir. Her insan kelamı anlamaya çalışacak. İnsanlık barışı kodlayacak ve hakkın kalemine varacak. İnsan lokomotif olacak tüm sahalara ve bütün kültlerin kültü kapılarında dirilik kayıtlayacak. Biz mutlak olanlar mukaddime olan bilişin kelamı olarak bu çalışmayı yapmayı düre, düren olup dürülende dillenmeyi sürdüreceğiz. Kan aktığında, kelam kaleme vardığında ve yağmur kürzi kapıda mutlak kulluğu kodladığında hakkı olmayan hakka varmayacak, hataları affolan hak olup yol olacak. Bütün köprüleri kurduk, kutsal şafkı kodladık ve yağmurun yağışını sağladık.